Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde 3. sınıf 2. dönem hayat bilgisi dersi değerlendirme çalışması yapacağız. Bu gibi değerlendirme çalışmalarında ben soruyu okuduktan sonra size kısa bir süre vereceğim. O sürede videoyu durdurup sorunuzu çözebilirsiniz. Sonra videoyu devam ettirip çözümleri beraber yapabiliriz. Aynı zamanda kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de açarsanız daha sonra yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Evet, şimdi dersimize geçebiliriz. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız diyor. Reklamı yapılan her ürün kalitelidir. Doğru mu sevgili öğrenciler? Hayır. Kötü ürünlerin de reklamı yapılabilir. Yanlış. Çekirdek aile anne, baba ve çocuklardan oluşur. Evet. Anne, baba ve çocuktan oluşan aileye çekirdek aile diyoruz. Eğer ailemizde başka aile bireyleri de bizimle yaşıyorsa, amca, dayı, babaanne, dede, işte kuzenler gibi, o zaman geniş aile oluruz. Bu doğru bir ifadedir. Aile içerisinde karar alırken herkesin görüşü alınmalıdır. Evet, doğru bir ifade. Anne baba çocuklarla görüş alırken konuşur, kararı beraber alır. Meslek seçerken ilgi ve yeteneklerimizi değil, büyüklerimizin isteğini göz önünde bulundurmalıyız. Hayır. Yeteneğimiz hangi alandaysa seçeceğimiz meslek de o olmalıdır. O yüzden bu ifade yanlıştır. Kutup yıldızı kuzeyi gösterir. Biliyorsunuz kutup yıldızı pusulamız olmadığı durumlarda gece yön bulmamızı sağlar. Kutup yıldızımızı gördüğümüz taraf kuzeyi gösterir. Bu ifade doğrudur. Karınca yuvalarının ağız kısmı her zaman güneye dönüktür. Evet. Doğru bir ifade çünkü kuzeyden, doğu ve batıdan esen rüzgarlara karşı yuvaların etrafındaki kumlar yuvalarını korurlar. Evet. Şimdi boşluk doldurma sorularına geçiyoruz. Böyle boşluk doldurma sorularında verdiğim kelimeleri kullandıkça üzerini çizerseniz hata yapma durumunuz azalır sevgili öğrenciler. Evet, şimdi soruları görüyorsunuz. Boşluk doldurulacağınız bölümleri siz doldurun. Sonra beraber devam edelim. Evet, devam edebiliriz. Anne, baba ve çocuklardan oluşan aileye ne deniyordu? Biraz önce söyledik. Çekirdek aile.
Çekirdek aile diyoruz. Hapşırırken ağzı nokta nokta görgü kurallarındandır. Nedir? Ağzı kapatmak görgü kuralıdır. Aynı zamanda günümüzde salgın hastalığın en büyük sebebi hapşırırken etrafa tanecikler saçmak bulaşma riskini artırıyor. Bu yüzden çok dikkat etmeliyiz. TV, bilgisayar, gazete, radyo, günlük yaşamda kullandığımız nedir bunlar? İletişim araçlarıdır. Aldığımız ürünlerin nokta nokta tarihine dikkat etmeliyiz. Son kullanma tarihine. Çünkü son kullanma tarihi geçerse ürün bozulmuş olur ve sağlığımıza zarar verir. Buna çok dikkat etmeliyiz. Bir malın tanıtımını yapmak ve satışını artırmak için yapılan alışmalara nokta nokta denir. Buna ne diyorduk? Reklam diyorduk. Reklamı da kullandık. Evet, kontrol ettiyseniz sonraki sorumuza geçebiliriz. Aşağıdaki soruları doğru seçeneğini işaretleyiniz. Evet. Doğru seçenekleri işaretleyerek gideceğiz. Şöyle yapalım. Sağ kolumuzu güneşin doğduğu yöne doğru açarsak yüzümüz hangi yönü gösterir? Evet. A kuzey, B güney, C doğu. Evet, kuzey. Yön çubuğumuza bakacak olursak sağ taraf doğuyu gösterir. Sol kol batıyı. Yani bu da önümüz yüzümüz olduğuna göre kuzeyi gösterir sevgili öğrenciler. İkinci sorumuz. Temel ihtiyaçlarımız hangi seçenekte doğru verilmiştir? A. Telefon, bilgisayar, bisiklet. B. Ev, elbise, yiyecek. C. Tatil, eğlence, gezi. Temel ihtiyaçlarımızı biliyorsunuz sevgili öğrenciler. Hatırlayalım. Barınma, beslenme, eğitim, sağlık, bunlar temel ihtiyaçlarımızdır. Bu şıklar içerisinde hangisi bizim temel ihtiyaçlarımızı Doğru vermiştir. Telefon, bilgisayar, bisiklet değil. Tatil, eğlence, gezi değil. Barınma, giyinme ve beslenme olarak yer alan, yani ev, elbise, yiyecek doğru cevaptır. 3. Suat merdivenlerden koşmadan teneffüse çıkar. Necla ders aralarında sınıfımızı havalandırmamızı hatırlatır. Melek yazı tahtasını teneffüslerde hep resim çizer. Yukarıdaki öğrencilerden hangilerinin yaptığı davranışlar doğrudur? Siz cevaplayın öncelikle. Evet. Suat merdivenlerden koşmadan teneffüse çıkar. Doğru bir davranış. Necla ders aralarında aralarında sınıfımızı havalandırmamızı hatırlatır. Doğru bir davranış. Melek ne yapıyormuş? Yazı tahtasını teneffüslerde resim çiziyormuş. Bu yanlış bir davranış. O zaman doğru davranışı gösteren Suat ve Necla'dır. Yani A şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi geniş ailedir? İlk soruda geniş aileyi tanımlamıştım. Çekirdek ailenin yanı sıra anne baba ve çocuklardan başka ailede bir aile ferdi, amca, dayı, kuzen, babaanne, anneanne gibi aile üyelerinden birinin olduğu zaman ne yapıyordu? Geniş aile oluyordu. Anne ve baba çocuklardan oluşan aile değil çünkü bu çekirdek ailedir. Babaanne ve komşular demiş. Komşular bizim ailemiz içerisinde yer almaz. Dede, babaanne, çocuklar bu bir geniş aile ifadesidir. Mevsimler nasıl meydana gelir? Dünyanın güneş etrafında dönmesinden, B. Dünyanın kendi etrafında dönmesinden, C. Dünyanın 24 saat dönmesinden. Dünyanın güneş, alttan başlayalım. C'de dünyanın 24 saat dönmesiyle gece gündüz oluşur. Dünyanın kendi etrafında dönmesinden, pardon, dünyanın güneş kendi etrafından dönmesinden, evet, bir ay oluşur. Bir ay da döner çünkü. Evet. Dünyanın güneş etrafında dönmesiyle de bir yıl, bir yıl içerisinde 4 mevsim yaşanır. Yani doğru cevap dünyanın güneş etrafında dönmesidir. Aile içinde hangi iletişim türü çok kullanılmaz? Sözlü iletişim, görsel iletişim, yazılı iletişim.
Ailede sözlü iletişim ve görsel iletişim en çok kullanılanlardır. Ama yazılı iletişim ailede çok sık kullanılmaz. Genelde yazılı iletişim resmi kurumlar arasında yapılan iletişimdir. Aile içerisinde kullanılan bir iletişim türü değildir. Alışveriş yaparken aşağıdakilerden hangisini yapmak yanlıştır? Evet, şöyle sorumuzu düzeltelim. Hangisini yapmak yanlıştır? A. Gıda alırken son kullanma tarihine bakmak. B. Reklamlarda çıkmış ürünler tercih etmek. C. Üzerindeki TS damgasına bakmak. Gıda alırken son kullanma tarihine bakmak doğru bir davranış. Üzerindeki TSE Türk Standartları Enstitüsü damgasına bakmak doğru bir davranış. Ama reklamlara bakarak alışveriş yapmak çok yanlış bir davranış. O yüzden doğru cevap B seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi sadece işitsel iletişim aracıdır? Televizyon, radyo ve gazete. Gazete yazılı bir iletişim aracı. Televizyon hem görsel hem işitsel, ikisi birden. Ama radyo sadece işitsel bir iletişim aracı olduğu için doğru cevap B seçeneğidir. İnsanlar niçin tasarruf yaparlar? Cimri oldukları için, B. Gerektiğinde harcamak için, C. Başkalarına vermek için. Tabii ki tasarruf yapmak bize de ihtiyacımız olduğu durumlarda gerektiği zaman harcamak için tasarruf yapmamız gerekir. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı ne zaman verilmiştir? A. Padişahlık döneminde, B. Cumhuriyet'ten önce, C. Cumhuriyet'ten sonra. Atatürk Cumhuriyet ilan ettikten sonra kadınlara seçme ve seçilme hakkı vermiştir. O yüzden Cumhuriyet'ten sonra seçeneği doğru seçenektir. Oturduğumuz eve hiç gelmemiş arkadaşımız ne aracılığıyla gelir? Daha hiç gelmemiş, yerini bilmiyor. Pusula yön bulma aracıdır. Belli ölçüde faydası olur. Haritaya bakarak da olabilir ama oturduğumuz evin adresini biliyorsa arkadaşımız çok rahat gelebilir. Doğru cevap adres olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi görgü kurallarıdır? Nezaket sözcükleri kullanmak. B. Kaynakları tutumlu kullanmak. C. Kişisel eşyaları özenli kullanmak. Bunların hepsi doğru davranışlar ama bizden görgü kurallarını istediği için nezaket sözcükleri kullanmak bir görgü kuralıdır sevgili öğrenciler. Evet. 13. soruda Aşağıdakilerden hangisi evde tehlike oluşturulabilir diyor. A. Sandalyeye çıkıp dolap üzerine tırmanmak. B. Elektrik aletlerinden uzak durmak. C. Kesici aletlerle oyun oynamamak. Bakın buraya dikkat edin. Oynamamak dediği için. Evet, cevabınızı bekliyorum. Geçebiliriz. Kesici aletlerle oyun oynamamak doğru bir davranış. Elektrik aletlerinden uzak durmak da doğru bir davranış. Ama sandalyeyle dolap üzerine tırmanmak yanlış bir davranış olduğu için tehlike oluşturabilir. Hangi durumda polise haber vermeliyiz? Yangın çıktığında, eve hırsız girdiğinde, sağlıkla ilgili acil durumlarda. Yangın çıktığında 110 itfaiyeyi ararız. Sağlıkla ilgili acil durum olduğunda 112 ambulansı ararız. Eve hırsız girdiğinde ise 155 polisi ararız. Doğru cevap B seçeneğidir. Bayrak bir ülkede neyin sembolüdür? Ülkelerin bağımsızlık sembolleri var sevgili öğrenciler. Bağımsız olan her ülkenin mutlaka bir bayrağı ve bir milli marşı vardır. O yüzden bayrak da o ülkenin özgürlük ve bağımsızlığının sembolüdür. Okul bahçesinde gezerken yerde bir çöp gördünüz. Bu durumda hangisini yapmanız doğru olur? A. Görmemezlikten gelmelisiniz. B. Çöpü alıp çöpe atmalısınız. C. Nasıl olsa yer çöp dolu deyip bir çöp de siz atmalısınız. Tabii ki siz duyarlı öğrenciler olarak çöpü alıp çöpe atarsınız. Doğru seçeneği de hemen bulursunuz. Doğru seçenek B seçeneğidir. Evet. Hak ve hürriyetlerle ilgili eşleştirme yapacağız sevgili öğrenciler. Bu yıl üniversite sınavına gireceğim. Hangi hakkımızdır? Bakalım. Mal, mülk edinme hakkı, yerleşme hakkı, din vicdan hakkı. Şurada da devamı var. Hemen oraya geçelim. Evet. Buldunuz herhalde. Bu bir eğitim hakkıdır. O yüzden evet, bunu eğitim hakkı olarak işaretleyebiliriz. A, eğitim hakkının karşısına eğitim ve öğrenim hakkı A diyoruz.
Yazın Karadeniz gezi turlarına katılacağım. Peki bu nasıl bir haktır? Gezmek bir seyahat olduğuna göre o zaman bu bir seyahat hakkıdır. Yani seyahat hakkının karşısına B diyebiliriz. C'de ne demiş? Teyzem bu yıl seçimlerde mahallemizden muhtar adayı olacak. Bu da teyzesi aday olduğu için seçilme hakkıdır. Bunu da seçilme hakkı olarak C işaretleyebiliriz. Evet. D. Haberleri istediğim TV kanalından izlerim. Televizyon, radyo, televizyon, gazete iletişim aracı olduğu için bu da bizim iletişim hürriyetimizdir. İletişim hürriyetine de D diyoruz. Ülkemizin kilise, cami, havra gibi yerler ibadete açıktır. Bu da bizim ibadet dediği için ibadet, din ve vicdan hürriyeti, yani ibadet hakkımızdır. Buna da din ve vicdan hürriyetine, yani ibadet hakkı hürriyetimizi de E yerleştiriyoruz. Emekli olunca Ankara'da yaşamaya devam edeceğim. İstediğimiz yerde yaşayabiliriz. Bu da bizim yerleşme hakkımızdır. Buna da 2'ye de F diyebiliriz. Ankara'dan ev ve arazi satın alacağım. Bu da mal mülk edinme hakkımızdır sevgili öğrenciler. Buna da G diyebiliriz. Evet, bugünkü değerlendirme çalışmamız bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi dersler.